Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün ONVO 12 X Plus'ın hız artırma, LED'ler, LED aydınlatmalar ve yedek bataryasına ilişkin bazı önerilerde bulunacağım. Yorumlarda talep ettiğiniz bazı noktalar var. Onlara değineceğim. Bu videonun içeriği bu olacak. Arkadaşlar öncelikle hız artırmayla başlayacak olursak, normalde scooter geldiğinde fabrikasyon olarak 25 km hızla gidiyor. Biz bunu açabilmek için ne yapıyorduk arkadaşlar? Tekrar şöyle gösterecek olursak, gaz pedalı, arka fren yani sol taraftaki fren ve açma kapama düğmesine single moddayken basılı tutarak motorların hızını 50'ye ayarlayabiliyorduk. Ancak bazı durumlarda bu istediğimiz gibi olmuyor. Hızını alıyoruz ancak mesela şöyle göstereyim. Arka teker hızlı dönerken ön teker daha yavaş dönebiliyor. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bir defa single modda yaptığımız bu hız artırma işlemini dual moda alıp tekrar edeceğiz. Bazen birkaç tekrar yapmanıza sebep olabiliyor. Sıkıntı yok. Tekrar edersiniz. Zaten herhangi bir zararı da yok. Şimdi dual moda aldım. Daha sonra arka frene ve gaz pedalına sonuna kadar bastım ve açma kapama düğmesine basıyorum. Daha sonra tekrar kendisi kapanıyor. Bu şekilde benim scooter'ım zaten normal hızıyla gittiği için ben frene falan basmıyorum arkadaşlar. Bu işlemi tekrar ettikten sonra dual single modda değildi, dual moddaydı zaten ve bastığımızda görüyorsunuz iki tekerlek de birbiriyle aynı hızda dönüyor. Dönmedi diyelim. Bu işlemi tekrar yapacağız, tekrar yapacağız ve ikisi beraber dönene kadar bu işlemi tekrar edebiliriz. Herhangi bir zararı yok dediğim gibi. Bu işlemi yaparken şöyle altına bir tane tabure gibi bir şey koyarsanız denemeniz daha kolay olur. Yoksa yerde bunu denemek zor oluyor. Bir de arkadaşlar P5 destekli kalkış, ayakla iterek kalkış modunu da kapatmanız gerekiyor ki sürekli elinizle tekeri çevirmek zorunda kalmayın. Bu anlamda size tavsiyelerim bunlar.